Merhaba İngilizceyi konuşanlar, poliglotlar bu kadar dili nasıl konuşabiliyorlar, nasıl öğreniyorlar? Birden fazla dil nasıl öğrenebilirsiniz? İki dil bilen, üç dil bilen nasıl üç dil biliyor? Size bugün bu öykünün cevabını veriyor olacağım. Ee, poliglotlar nasıl bu kadar dil öğreniyor? Bir kere şöyle bir durum var. Türkçeyi bilen, ki Türkçe gerçekten zor bir dildir. Türkçeyi bilen birçok dili konuşabilir. Ee, Türkçeyi konuşabilen Japoncayı daha rahat konuşabilir. Niye? Sondan eklemeli bir dildir. Tamam. İngilizceyi bilen Almancayı konuşabilir veya Almancayı bilen İngilizceyi konuşabilir. Tabii ki arada mix yaparken karmaşıklıklar olabilir. Yani Almanca bilenler de İngilizce konuşurken Almanca kelimelerin araya kaçtığını, aksanda bazı farklılıklar olduğunu İngilizce konuşurken biliyoruz. Fakat Almanca bilen İngilizceyi bilebilir. Zaten şöyle bir öykü var. Eğer bir dil öğrendiyseniz zaten diğer dilleri öğrenmeniz de kolaylaşıyor. Dolayısıyla iki dili bilen biri üç dil, üç dili daha kolay yapabiliyor. Bir dil bilen bir kere kendi ana dilini iyi bilen biri ikinci bir dili daha kolay öğreniyor. Dolayısıyla bir şeyi yaptıktan sonra diğer şeyi yapma meyliniz daha da artıyor. Ama burada teknik bilmeniz gerekiyor. Tamam. Yani bir dilin tekniğini çözümlediğinizde konuşmak için, özellikle konuşma refleksine odaklandığımız için söylüyorum. Bu sizin için çok çok daha kolay. İngilizceyi çözmeniz demek, Almancayı da daha rahat çözmeniz demek. Fransızcayı da çözmeniz demek. Dolayısıyla ben sadece İngilizce ve Türkçe yapabiliyorum, diğer dilleri öğrenemem diye bir şey yok. Bir kere bir dili öğrenmenin keyfine, hazzına vardığınızda onun tatminiyle zaten diğer dilleri de öğrenesiniz geliyor. O dilleri de konuşmak isteyesiniz geliyor doğal olarak, mail olarak. Ama e, önce Türkçeyi iyi biliyor olmanız gerekiyor. Tamam, bunu bir kenara çektim. İngilizce'de mesela şu anda İngilizce öğreniyoruz ya, en basic düzeyde size a, kelime kazandıracak, akış kazandıracak ne var? Bir kere bunu çözümleyebilmelisiniz. Verbs'ler. Arkadaşlar her şey verbs'lerle başlıyor. Bir dili öğrenmek isteseydim nasıl başlardım? Verbs'lerle başlardım. I try, I go, I do, I use, I say. Bakın bunların sayısı çoğalıyor. Ama en fazla kullandığınız elli tane var, merak etmeyin. İki kelimeyi bir araya getirdiğinizde konuşma başlar. Konuşma refleksinin ilk adımı iki kelimeyi bir araya getirmenizdir. Dolayısıyla bu öykü bir kere başlangıç öyküsü. Ben Almanca öğrenseydim ne yapardım? Gene şu kelimelerin Almancasına bakardım. Gene şu en çok kullandığım verbs'lerin Almancasına bakardım. Sonra özneyle birleştirmeye başlardım. Tamam. İlk yapacağım şey en basite konsantre olmak oluyor olurdu. Sonra can diye bir kalıp var. yüzde altmış. Olumlu, olumsuz soru sökebiliyorum her türlü. Can'i başa getirdiniz mi ne oluyor? Can I try? Deneyebilir miyim?
Yani bir dilde soru soracağım zaman da ilk başta o dilin can kısmı. Can o dilde ne demek? Ona bakardım. Ona baktıktan sonra o Almanca'da can'i öğrendim mi? Öğrendim. Şimdi soru yapmaya başlarım. Ben niye bunu biliyorum? İngilizce'de bu öykü beni basitleştirdiği, hızlı akış sağladığı için ben bunu Almanca'ya da koyabiliyorum. Fransızca'ya da koyabiliyorum. Tamam. Ee, dolayısıyla başka dillere de, İspanyolca'ya da koyabiliyorum. Ben bir teknik biliyorum ve o teknikten ne yapıyorum? İlerliyorum. Ee, kendi olumlu olumsuz soru söktüm. Bir de daha fazla akıcılık istedim. Ne öğrendim arkadaşlar? When ve if. When ve if ile when I say, when I try denediğim zaman, if I try denersem gibi yaptığımda o zaman ben kendim ne yapmış oluyorum? Akıcılıkta daha da ilerlemiş oluyorum. O dilde ne yaparım üçüncü adım olarak? When ve if'i öğrenirim. Ne yaptım? Birincide verbs'leri öğrendim. İkincide can'i öğrendim. Üçüncüde when if'i öğrendim. Zaten artık o dili konuşabiliyorum. Dolayısıyla bir konuyu, bir dili konuşabilmek evet kolay ama onun tekniğini, püf noktasını, sırrını biliyor olmanız gerekiyor. Tamam. İşte bu da e, o tekniklerden biri. Kendi dili nasıl konuştuğunuz, kendi dilinizi nasıl konuştuğunuza bakın. Ana dilinizin nasıl konuştuğunuza bakın. Dil farkındalığı oluştuktan sonra sizin için birçok öykü daha da zaten rahat oluyor olacaktır. O yüzden iki dil bilmek istiyorum, üç dil bilmek istiyorum. Tabii ki yapabilirsiniz. Ama önce bir tanesi. Diğer bir sorun şu oluyor. Üç dili aynı anda öğreneyim. Sakın. Önce bir dil öğreniyorsunuz. Sonra ikinciyi, sonra üçüncüyü. Önce bir konuda ustalık, sonra başka bir konuda çıraklık, sonra başka o konuda ustalık, sonra başka bir konuda çıraklık. Eğer üçünü aynı potaya koymaya, eritmeye çalışırsanız o zaman çok zorlanırsınız. Karma olur, karmaşık olur. Süre uzar, öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla yapmanız gereken önce bir dili çok iyi öğreniyor olmak ama onun öncesinde de kendi dilinizin çok iyi farkına varıyor olmak. Tamam. Sonrasında zaten öykü gelişiyor. Diğer videolarımda bir dili nasıl konuşabileceğinizle ilgili tüm teknik ve püf noktaları ben size zaten paylaşıyorum. En basit haliyle, en yalın haliyle, en kolay haliyle yapmaya çalışıyorum ki bu işi basit ve yapılabilir step'ten, adımdan başlayın ve devam edin. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Mutlaka eğitim paketlerimizi aşağıda incelemenizi tavsiye ederim. Bilgi almanızı tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.